UYAP üzerinden dava dosyası görüntülemek için şu adımları takip edebilirsiniz. Öncelikle UYAP portalına giriş yapmanız gerekir. UYAP portalına giriş için uyap nokta gov nokta tr adresini kullanın. Giriş ekranında kullanıcı adınızı ve şifrenizi girerek sisteme giriş sağlayın. Sisteme giriş yaptıktan sonra sol taraftaki menüden dosya sorgulama seçeneğine tıklayın. Dosya sorgulama sayfasında hangi tür dava dosyasını görüntülemek istediğinizi seçim yapın. Seçenekler arasında icra, adli, idari, temyiz ve ceza gibi farklı dava türleri yer alabilir. Dosya sorgulama sayfasında dosya numarasını veya taraf bilgilerini girerek arama yapabilirsiniz. Dosya numarasını bilmiyorsanız taraf bilgileri ile de arama yapabilirsiniz. Arama sonuçlarında aradığınız dava dosyasını bulduktan sonra üzerine tıklamanız yeterli olacaktır. Dava dosyasının ayrıntılarını görüntülemek için açılan sayfada dosya detayı seçeneğine tıklayın. Bu sayfada dosya numarası, taraflar, dosyanın durumu, işlemler, belgeler ve duruşma bilgileri gibi detaylı bilgiler yer alacaktır. Dosya detayı sayfasında dava dosyasına ait belgeleri de görüntüleyebilirsiniz. Bu belgeler arasında dilekçeler, mahkeme kararları, tutanaklar, bilirkişi raporları, delil listeleri ve diğer evraklar yer almaktadır.